Gelecek. <laughs> Annem, güzel kızım benim. Ha. Güzel kızım benim. Anneye mi geldin? Sen beni tanıyor musun? He. Kucağıma mı geldin sen? Annem, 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 annem. He. Sen ne biliyorsun beni? Annem seviyor, kucağına gelmiş, benim kucağıma gelmiş. Güzel çocuğum benim. He, he. Annenin kucağına mı geldin? <laughs> Sen beni nereden tanıyorsun, nereden biliyorsun? Heh. Ha, aa, oturuyor kucağıma. Annesinin kızı. Sen anne, ay, anne ısırma. Ne ısırıyorsun anne? Ay ay ay. Ay. Kuzum. Ah. Aman Allah'ım. Aa, sen beni nereden tanıyorsun oğlum? Aa, şu anda sahile gelmiştim yürüyüşe. Banka oturdum. Kedi geldi kucağıma çıkmış. <laughs> Kuzum benim. Ben senin annen miyim? Hah. Güzel çocuğum benim. Güzel çocuğum benim aşkım. Bakayım gözleri ne güzelmiş. Bakayım. Bakayım annesinin kızına. Annem annem güzel çocuğum benim. Hah. Hah, yat annenin kucağına. Allah'ım bunlar bunlar beni mahvedecek bu kediler. Çok seviyorum. Ah, yattı kucağıma aşağı. Aa, sanki benimle beraber yaşıyordu. Sen beni nereden tanıyorsun? Güzel kuzum benim. Güzel kuzum benim. Heh. Aşkım. Aşkım. Benim kucağıma mı oturdun? Hı? Benim kucağıma mı oturdun sen? Hı? Hı. Karanlık da görünmüyor. Burası biraz karanlık. Bankon olduğu yer. Gel, sokaktan çıktı geldi kucağıma oturdu aşağıya. Şuraya bakar mısınız? Aman Allah. <laughs> Ee, ne yapacağız şimdi? Annem. Şuraya bakar mısın? Resmen kucağımda oturuyor. Sen beni nereden tanıyorsun kızım? Ha? Sen bu anneyi nereden tanıyorsun? Nereden tanıyorsun? Ayaklara bak. Allah'ım bu ne böyle aşkım benim ya. Ne gördün, ne gördün, ne gördün? Köpek mi? Yok annem, sen benim kucağımdasın. Korkma, korkma, korkma. <laughs> Korkma canım, korkma canım, korkma, korkma. Korkma hiç, sen annenin kucağında oturuyorsun. Ha? Sen annenin kucağında oturuyorsun. Sen seni seveni biliyorsun. Sen seni seveni tanıyor musun? Ha? Sen insanların yüreğini mi okuyorsun? Sen insanların yüreğine mi dokunuyorsun sen? Aşkım benim, güzel çocuğum benim. Hı. Sen ne biliyorsun bu teyze beni sevecek? Kucağında oturacağım. Nereden biliyorsun? Heh. Korkma. Korkma. Canım, canım, canım. Canım. Hı. Hiç korkma, hiç korkma. Sen çok tatlı şekerparesin sen. Sen çok tatlı şekerparesin sen. Cansın, can, can. Oy ben ne yapayım? Hah, hadi. Ne yapacağız şimdi? Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evimize gidelim. Hı, gelecek mi neneyle beraber? Geleceksin mi? Geleceksin mi? Hah, yatacağım. Hah, yat aşağı. Ee, buradan mı duracağız böyle? Anne. Güzel yatmış. Kucağıma oğlum. Burada mı duracağız böyle bu akşam? Hı, canım benim. Güzel kızım benim. Güzel kız. Karanlıkta görünmüyor. Çok tatlı, çok şeker bir şey. Aa, benim güzel çocuğum benim. Heh. Benim güzel çocuğum benim. Hı. Oh, güzelce yerleşti. Oh tamam. Uyum, uyku saati geldi. Ee, ne yapacağız böyle? Nasıl burada ben anne eve gidecek? Hava karardı. Ya. Geleceksin mi benden beraber? Güzel kızım benim. Aşkım. Aşkım, canım, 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 canım. Bunlar candır can. Hayvan sevgisi bir başka ya. Bazen hayvanlara zulmediyorlar. Yani bunların bize ihtiyacı var. Görüyor musun nasıl sevgiye ihtiyacı var. Kucağıma geldi hemen, kucağıma geldi. Kokladı beni, kokladı. Ondan sonra yattı kucağıma aşağıya. Biliyor ki bu beni, bundan bana zarar gelmeyecek. Beni seviyor, insanın ruhunu okuyorlar sanki.
Bunlar Allah'ın dilsiz yaratıkları. Bunlar şefkat bekliyorlar, sevgi bekliyorlar, ilgi bekliyorlar. Güzel kızım benim. Ha? Güzel kızım benim. Pati, patilere bak, bu patilere bak. Annem, annem, annem. Ay, anne ısıracağım. <laughs> Anne ısıracağım. <laughs> Isırma anneyi. Isırma anneyi. Bak ben seni kucağıma aldım. Beraber burada oturuyoruz. Ya. Ha? Uy, şekerparem benim, şekerparem. Ay, sevgi yumağı, sevgi yumağı. <laughs> Kafası nasıl bana. Oy, kurban olsun seni veren anne. Heh. Kuzum benim. Korkuyor mu? Korkma. Korkma, anne burada. Hiç korkma, hiç korkma, hiç korkma. Anne burada, hiç korkma. Güzel çocuğum benim. Hiç korkma, anne yanında. He? Ben o köpekleri döverim. Sana ısıramazlar seni. Isırmayın kedimi, benim güzel kedimi ısırmayın. Heh, senin adını ne koyalım? Ne koyalım senin adını? Ha? Bıdık olsun senin adın. Bıdık. Bıdık. Güzel gözlere bak. Bıdık. Bıdık olsun senin adın. Bıdık olsun senin adın. Bıdık, bıdık, bıdık. Heh. Bıdık. Annem. Şekerparem. Hı. Evet arkadaşlar. Her canlı sevgi ister, ilgi ister, merhamet ister. Sakın hayvanlara kötü davranmayın. Bunlar dünyanın süsleridir. Bunlarsız bir dünya ben düşünemiyorum. Bunlar olmadan olmaz. Bunlar dünyanın süsleridir. Bunlar olmazsa dünyada büyük bir eksiklik hissederim. Sakın kedilere, köpeklere, bütün hayvanlara kötü davranmayın. Bak nasıl sevgi bekliyor, ilgi bekliyor. Kurban olurum seni yaradana. Canım benim. Bunun da canı var. Bunun da her şeye ihtiyacı var. Suya, yemeğe ihtiyacı var. Sevgiye, sıcacık bir yuvaya, bir yere ihtiyacı var. Yağmurdan üşür, doludan donar. Evet, tıpkı insanlar gibi. Evet. Ne yapacağım şimdi? Bu, seni nasıl aşağı indirip de ben şimdi gideceğim? Hı? Kaldık burada. Kaldık burada. Hı, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel kızım benim. Ha. Banka geç, banka geç. He? Burada uzat patilerini. Heh, sen orada otur. Sen orada otur güzel güzel. Hı, keyifle sahilin tadını çıkar. Ha, ben şimdi birazcık daha yürüyüp eve gitmem lazım. He? Canım, hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay aşkım benim. Hadi bay bay. Hadi iyi akşamlar. Güzel çocuğum benim. Hadi bakalım.